Ne? Makyaj malzemesi yasak mı? Öf, bu çok kötü. Ah, dolabıma koyayım bari. Ve ders kitaplarımı alayım. Of, ne çok kitap var. Ah, olamaz, düşürdüm. Ah, şuna bak. Para, şanslıyım. Bir dakika. Sanırım bir fikrim var. Kalın bir kitap lazım. Ve bir şeyler keseceğim için de makas. Ne sevimli bir kalp. Far kutusu tam uydu. Ama bir sürü renk daha var. Işıltılı ve çok güzeller. Onları da sayfaya yapıştırayım. Bu küçük aynalar da gerekli. Çok güzel ve işte bitti. Pekala, derse gitme zamanı. Hey, harika görünüyorsun. Biraz makyaj yapayım. Fırçaya ne gerek var, parmakla da olur. Gözleri unutmayalım. Ah, kendimi çok daha iyi hissediyorum. Aa, bayağı kıskandım ha. Ödünç alabilir miyim? Ah, çok teşekkürler. Merhaba öğretmenim, sınavı bitirdim. Gerçekten mi? Çok etkileneceksiniz. Göreceğiz. İyi, aferin. Sakin davran. Ha, teşekkürler. O yüzündeki de ne? Ne? Neden bahsettiğinizi anlamadım. Makyaj mı o? Hayır, ben gideyim. Dur, dön bakayım. Makyaj malzemem yok. Tuhaf. Gidebilirsin. Kendimi iyi hissediyorum. Vay. Niye o kadar iyi görünüyor? Doğal görünümüm bu. Sırrımı bir bilselerdi. Geriye saralım. Şu an meşgul. İyi ki bunu önceden düşünmüşüm. Bir silgiyi alıp makasla köşesini kes. Küçük bir parça gerekli sadece. Sonra pamuklu çubuğun ucuna biraz sıcak silikon sür ve silgi parçasını çubuğa bastır. Sonra da silgiyi eyelinerla boya. Silgi parçası tamamen kaplansın. İşte bu kadar. Hadi bakalım. Silgiyi gözlerime çekiyorum. Şimdi de öbür tarafa. Harika. İyi, aferin. Bunun için bir ağ almalıyım.
Uzay büyük bir boşluktur. Ay, makyajıma bir bakayım. Öğretmen hemen şurada. Bütün makyaj malzemelerine el koyar. Sanki o gözlükle bir şey görebiliyor da. O da ne? Makyaj malzemesi mi o? Gözümü bir temizleyeyim. Ah, makyaj malzemesiymiş. Ah, sınıfa makyaj malzemesi sokmak yasaktır. Sen öğrenci, sınıfta makyaj malzemesi yasak. Bunları alıyorum, sen de çıkıyorsun. İnanamıyorum. Peki, iyi. Onu uyarmıştım. Buna inanamıyorum. Yüzyılın öğretmeni mi? He, tabii. 100 yaşındaysa demek. Bakalım bunu beğenecek mi? Ha, aklıma dahice bir fikir geldi. Bu keçeli kalemi alıyorum ve arkasını açıyorum. Mürekkepli kısmı cımbızla çıkarıyorum. Ve arka kapağını tekrar takıyorum. Sonra ucunu da çıkarıyorum. Aynen çekmek gerek. Şimdi dudak parlatıcım ve bir kase lazım. Hepsini kaseye boşaltıyorum. Sonra birazını da şırıngaya çekiyorum. Bu kadarı yeterlidir. Şimdi de keçeli kalemin içine sıkıyorum. İşte oldu. Şimdi sıra fırçada. Çekip koparıyorum. Neyse ki bu oje şişesi var. Kopardığım ucunu boyuyorum. Tamam, tutkal hazır. Şimdi kalemin kapağını buna yapıştırıyorum. İşte kurudu. Tüpün içine sokabilirim. Dudak parlatıcımı süreyim. Ah, kokusuna bayılıyorum. Ne yapıyorsun? Yine başını belaya sokacaksın.
Ha, ne oluyor da bakayım?
Ha, bu mu? Keçeli kalem öğretmenim. Sınıfa sokmak serbesttir herhalde.
Evet, evet.
Bam! Kolluk kuvvetlerinin işi asla bitmez. Palyaço geldi. Sana bu pastayı getirmek için geldim Cheryl. Ama ilk dilim size. Bana mı? Alırım biraz. Bunu yemek için sabırsızlanıyorum. Teşekkürler ürkütücü palyaço. Rica ederim, şuraya geçeyim.
Mutlu yıllar. Hey, benim bak. Peruk yakışmış. Ama bu benim doğum günüm. Yani pastayı ver bakalım. Şimdi sıra dilek tutmada. Umarım gerçekleşir. Mesela biraz makyaj malzemesi olsa. Şunun gibi. Teşekkürler. Tam ihtiyacım olan şey. Beğendiğim hoş bir mahkum var. Bu iyi oldu. Nasıl görünüyorum? Kendimi çok güzel hissediyorum. Bu doğum günü hediyelerinin en güzeli. Mutlu yıllar. Görüşürüz. Oh canına. Bunu beklemiyordum. Makyaj malzemesi, evet. Bende de pasta var. Herkes mutlu. Afiyet olsun. Sıradaki bir kase lapa lütfen. Bu annemin tarifi. Aile sırrımız. Çok iyi bir aşçı olmalı. Al bakalım, yanında tuz ve biber tavsiye ederim. Müthiş tavsiye. Teşekkürler. Bana güven, kılık değiştirdim. Aa, seni hiç tanıyamadım. Belli etme. Hey şef, sana bir bilmecem var. Meyvelerin şefi hangisidir? Şeftali, bildin mi? Selam. Neyse, şunu yesem iyi olacak. Ay dişim. Sandviçte ne var ya? Ha? Bir bilmece daha sor. Pekala, servis yapıldığı halde yenmeyen şey nedir? Bu harika. Tenis topu tabii, anladın mı? <laughs> Nasıl? Gardiyan seni yakalarsa başın derde girer. Sessiz ol. Şunu dene. Sessiz olmam için bana rüşvet verebileceğini sanıyorsan kesinlikle haklısın demektir. Makyaj yapmayı o kadar özlemiştim ki. Bu harika. Sessiz ol. Nasıl görünüyorum? Oo, çok güzel. Biliyorum. Sanırım bir şeyler yesem iyi olacak. Of, bu korkunç. Nasıl çeşnilendirebilirim? Bu tuz ve biber değil ama. Bu sim. Vay canına. Bana çok yakışacak. Kendimi çok iyi hissediyorum. Sanki bir prenses gibiyim. Evet, <laughs> çok komiyimdir. Bir dakika. Dur orada. Yemekhaneye kaçak bir şeyler sokulmuş. Ah, ama değdi.